Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e-futbol oynayacağız. Evet, umarım videomuzu beğenirsiniz videomu. İlk önce bir kadromu size göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi kadrom böyle. Ama dur, ben şey almamışım. Gyökeres'i ilk 11'de başlatacağım bu maç. Bu arkadaşı da Jeremy Doku'yu da sol açıkta oynatacağım. Farklı bir şey deneyeceğim. Evet. Hatayspor, Fenerbahçe Spor Kulübü da Süper Lig 37. haftada karşı karşıya geliyor. Abdülkadir Pamuk, Masanga uzun oynadı Bilal Botuba'ya doğru. Jurrien Timber karşıladı. Jeremy Doku bir ara pası. Kevin De Bruyne dikine gitti. Gyökeres'e doğru kaleci, düzeltiyorum, Francesco Calvo araya girdi. Abdülkadir Parmak. Bilal Botuba'ya doğru yine bir uzun top. Taç. Jurrien Timber. Bastoni oynadı. Bastoni Neuer'e. Neuer. Uzun oynadı. Neuer. Lionel Messi'ye geldi. Lionel Messi Foden'a, Foden De Bruyne. De Bruyne. Jeremy Doku'ya doğru. Jeremy Doku vurdu ve gol. 500. Fenerbahçe Spor Kulübü'nün 500. golünü atıyor Jeremy Doku. Kevin De Bruyne'den asist. Jeremy Doku'dan müthiş bir gol. 1-0 Fenerbahçe önde. Dakika 15'te. Düzeltiyorum, dakika 11'de. Abdülkadir Parmak. Baskı var. Cemali Sertel. Joelson Fernandez. Phil Foden. Foden Gyökeres'e. Gyökeres. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne vurdu. Top Pasvark'tan avuta gitti. Etkili bir vuruş gelmedi Kevin De Bruyne'den. Top direği çarparak oyun alanını terk ediyor. Francesco Calvo. Evet. Arka planda bir sıkıntı. Evet, şimdi atak devam ediyor. Joelson Fernandez. Pedri. Pedri bir pas hatası. Görkem Sağlam. Bilal Botuba'ya doğru. Botuba, Abubakar ve top ağlara gitti. Abubakar'dan Jeremy Doku'nun golüne cevap geldi Abubakar'dan. Offside itirazları var Fenerbahçeli oyuncuların.
Gyökeres santrayı kullandı. Pedri. Pedri. Vitinha. Phil Foden olmadı. Abdülkadir Parmak. Guy. Abdülkadir Parmak yeniden Görkem Sağlam'a. Phil Foden. Atak geliştiriyor Fenerbahçe. Phil Foden vurdu. Top az farkla avuta gitti. Bir gol şansı daha Fenerbahçe için. Dakikalar 29'u gösteriyor. Halen durum 1-1. Phil Foden topu kaptı, taç. Joelson Fernandez, Upamecano. Bir top kaybı daha geldi. Pedri, Upamecano. Uzun oynadı Gyökeres'e doğru. Gyökeres, Kevin De Bruyne'ye doğru. Kevin De Bruyne. De Bruyne sıyrıldı. De Bruyne ve gol. Kontra atakta golü buluyor Fenerbahçe. 2 Manchester City'den transfer olmuş Fenerbahçe'ye iki isim Jeremy Doku ve Kevin De Bruyne golü atıyor. Gyökeres asisti yaptı. Kevin De Bruyne golü atıyor. 2-1. Fenerbahçe yeniden önde. Francesco Calvo. Cemali Sertel. Calvo kaleci Visar Beka'ya döndü. Klima. Şimdi Jeremy Doku topu kaptı. Jeremy Doku. Doku vurdu ve gol. Jeremy Doku. Jeremy Doku attı. Dakika 42'de atıyor Jeremy Doku. Kendisinin ikinci, takımının üçüncü golü. Burada topu kaptı Jeremy Doku. Sonrasında kalecinin de teması yeterli olmuyor. Top ağlara gitti bacak arasından. Cemali Sertel. Lionel Messi. Joelson Fernandes bir çalım. Baskısı var Phil Foden'ın. Foden topu kaptı. Upamecano uzun oynadı. Pedri'ye doğru. Pedri, Abdülkadir Parmak topu kaptı. Abdülkadir Parmak. Joelson Fernandes.
Joelson Fernandes. Ve ilk yarıda son düdük. Fenerbahçe 3, Atakaş Hatayspor 1. Maçın sonucu. Evet. Bir değişiklik yaptık. Şimdilik değişikliğe ihtiyacımız yok ama. Tamam. Kadromuz böyle kalsın. Hatayspor santrayı kullanacak. İkinci yarı başladı. Francesco Calva. Gyökeres'ten seken top. Top yeniden Gyökeres'te. Pedri indirmişti. Şimdi Gyökeres. Bir isabetsiz pas. Arayı görmek istedi Gyökeres, olmadı. Klima. Calvo. Phil Foden takip ediyor. Cemali Sertel'de top. Cemali Sertel. Görkem Sağlam'a doğru olmadı. Gyökeres. Gyökeres müthiş bir pas. Göğüs kontrol ardından güzel bir pas. Bir vuruş Jeremy Doku'dan, savunmadan sekti, atak devam ediyor. Kevin De Bruyne vurdu, kaleci. İkinci pozisyon yine kaleci. Lionel Messi. Abdülkadir Parmak. Hakem oyunu durdurdu. Kevin De Bruyne kırmızı kart. Fenerbahçe 10 kişi kaldı. Burada maalesef şut çekmek isterken kaymışım ya. Doğru, top düz olmadığı için kayıyordu. Kevin De Bruyne direkt kırmızı kart gördü, oyundan atıldı. Kritik bir oyuncumuz gitti. 10 kişi kaldık maçta. Jeremy Doku. Jeremy Doku, bir faul itirazı var. Visar Bekay. Kerim Alıcı. Bilal Botuba. Kanattan geliyor Bilal Botuba. Şimdi Kerem Alıcı'ya doğru bir pas maalesef. Lionel Messi kaptı topu. Lionel Messi bir şut, kaleci Visar Bekay. Şimdi ikinci bir atak şansı. Bilal Botuba çalımlar. Abdülkadir Parmak. Abdülkadir Parmak çalımlarla ilerledi. Abdülkadir Parmak. Evet, şimdi Jurrien Timber. Bir pas hatası. Bastoni. Upamecano, Phil Foden. Foden. Orta sahada dribbling var Foden'dan. Foden. Şut şansı Visar Bekay. İzin vermedi gole yine Visar Bekay. Şimdi Phil Foden kaleci Neuer'e döndü. Neuer uzun oynadı. Top taca gitti Neuer.
Hatayspor taç atışı kullanacak, dakika 79. Oyuna Okonvoko girdi. Görkem Sağlam çıktı. Baran Sakay girdi. Lionel Messi kanattan geliyor. Cemali Serter top taca çıkmadı diyor hakem. Baran Saka. Abdülkadir Parmak. Baran Saka bir pozisyon olabilir. Abubakar top çok net bir şekilde avuta gitti. Vincent Abubakar topu avuta gönderdi. Burada bir vücut çalımı attı Baran Saka. Fakat olmadı. Şimdi Neuer. Neuer arkadaşlarına ileriye gidin diyor. Şimdi Neuer uzun oynadı. Lionel Messi koşusu vardı. Klima Francesco Calvo. Şimdi Joelson Fernandez'e dakika 86. Atak geliştiriyor Hatayspor. Upamecano döndü. Neuer yine uzun oynadı. Neuer. Gyökeres'e doğru. Gyökeres vurdu. Kaleci Visar Bekay. 90 artı 2 verildi. 90 artı 1'deyiz. Ve maçta son düdük. Fenerbahçe 3, Hatayspor 1 maçın sonucu.
So there it is, everyone. A big up for our players.
Evet, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça